Kapsayan Hizmet İş Sendikası ile Ödemiş Belediyesi'nin kadrolu işçileriyle ilgili toplu iş sözleşmesini imzalayacağız. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Bu yeni dönemde kadrolu arkadaşlarımıza gerek ücretlerinde gerekse özlük hakları ile ilgili yeni düzenlemelerde onları mutlu edecek, en azından bugünkü şartlarda mutlu edecek maksimum imkanlarımızla, imkanlarımızı sonuna kadar zorlayarak gerekli desteği sağladık. Sıra bundan sonra yine birlikte yol arkadaşlığı yaptığımız, Ödemiş'in kahrını çeken, Ödemiş'in her türlü derdine deva olmaya çalışan daha iki grup arkadaşımız var. Özellikle taşeronda çalışan arkadaşlarımız var ki biz bu konuda çözüme gitmek üzere son derece kararlıyız. Onların ekonomik şartlarını iyileştirmenin dışında hükümetimizce özellikle karayollarında başlayan, arkasında Sağlık Bakanlığı'nda çalışan 134 bin civarındaki taşeronun kadroya alınması ile ilgili çalışmalar ve sonucunda da belki yerel yönetimler ve diğer kurumlar olmak üzere 750 bini bulan taşeronun kadroya alınması ile ilgili karşılıklı çalışmalar devam ediyor. En son Sayın Başbakanımız biliyorsunuz geçen hafta içerisinde yaptığı açıklamada artık taşeron işçilerimizin de birinci etapta durumlarının iyileştirilmesi, ikinci etapta da kadro ile ilgili sorunlarının çözülmesiyle ilgili çalışmaların varlığından bahsetmişti. Aramızda bir başka grup arkadaşımız var. Bu başka grup arkadaşımız da bize İşkur marifetiyle bizimle çalışan yaklaşık 115 kişilik iki grup halinde bizimle çalışan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımızı da asla unutmadık ve onları da bizim parçamız olarak görmeye devam ediyoruz. Bundan sonra da o arkadaşlarımızın bizimle olan ilişkileri, bize verdikleri hizmet süresince ki tutum ve davranışları ön planda olmak kaydıyla her biriyle inşallah önümüzdeki günlerde ihtiyacımız olduğu çerçevede ilk başvuracağımız kaynağın o arkadaşlarımız olduğunun bilinmesini istiyorum. Ve o arkadaşlarımızla önümüzdeki günlerde tekrar yol arkadaşlığına, Ödemiş'e hizmette büyüyen, gelişen, artan talebi karşılamak üzere Ödemiş'e ilgili işlerimizde birlikte olacağımızı söylüyorum.
Ödemiş 76 bin nüfusu 16 mahallesiyle 18 kilometre kare alanda hizmet ettiğimiz bir kent iken yeni yerel yönetimler yasasından sonra 6360 sayılı kanundan sonra 130 bin nüfuslu 1082 kilometre kare alanda ve 99 mahallede, mahalle sayısı 6 kat artmış, alanı 60 kat artmış, nüfusu %100 artmış, nüfusu 2 katına çıkmış bir Ödemiş. Biz Ödemiş'e hizmet vermek için tabii ki kaçınılmaz olarak da ihtiyacımız olan eleman teminini de önümüzdeki günlerde devam edeceğiz. Bu sözleşmenin bu çerçevede hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biz kadrolu arkadaşlarımızın geçmiş dönemden kalan alacakları ile ilgili helallaştık. Onlara olan borçlarımızı ödedik. Ve onlara o dönemden kalma bir borcumuz kalmadı. Ama aynı alacaklarıyla ilgili ise daha borçlarımız herhalde ufak tefek borçlarımız var. Onları ödemeye çalışıyoruz. Şimdi bugün aslında bu törenin bir parçası onların aynı alacak, yani gıda yardımlarıyla ilgili haklarının karşılanmasıydı. Ama biz bir başka şey yaptık. O arkadaşlarımızın da bilgisi dahilinde onlarınkini Ramazan'a kadar nasıl karşılayacağız birkaç gün içerisinde. Çünkü onlarınkinin karşılanmasında başka yasal sorunlar var. Yasal sorundan kastım şu: onlar için üç yerden ayrı teklif almamız, satın alma prosedürlerini yerine getirmemiz gerekiyor. Bu çerçeveden baktığınızda olaylara birkaç güne ihtiyacımız var. Diğer taraftan taşeron arkadaşlarımızla İşkur'dan bizimle birlikte çalışan arkadaşlarımıza da biz istedik ki gelen Ramazan ayında, gelen Ramazan'a karşılamada bu tören esnasında diğerlerine, diğer kadrolu arkadaşlarımıza bir şeyler verirken onları mahrum bırakmayalım. Onları ayırmayalım. Onlarla birlikte olduğumuzu, yüreğimizin onlarla birlikte çarptığını hissettirelim ve onu öne çıkardık. Kadrolu arkadaşlarımız biraz beklesin, birkaç gün beklesin. Onlarınki nasılsa sağlamda dedik, garantide dedik. Biz Ramazan yardımını özellikle, öncelikle taşeronda çalışan ve İşkur'dan gelen arkadaşlarımızı hiçbirini ayrım yapmaksızın karşılama kararı aldık. Onları da karınca kaderince bugün akşam evlerine giderken biraz daha mutlu gitmelerini ama en önemlisi bu yönetimin onlarla birlikte olduğunu, sizlere 30 Mart 2014 günü verdiğimiz sözün arkasında olduğumuzu ve hiçbir ayrım yapmaksızın karşılıklı dayanışma içerisinde yol yürüdüğümüz arkadaşlardan bir tek beklentimiz olduğunu. Onlar Ödemiş'e hizmet ediyorlar, Ödemişli'ye hizmet ediyorlar. Bunun karşılığında da Ödemişli'nin ücretiyle evlerine bir lokma ekmek götürüyorlar, bir parça rızıkları peşinde koşuyorlar.
Beklentimiz ne? Herkes işini yapacak. Herkes işini yaptığı sürece hiç kimseyle hiçbir şekilde bir sıkıntımızın olmadığını söyledim ve bundan sonra da söylemeye devam edeceğim. Biz 30 Mart 2014 öncesi, yerel seçimler öncesi ne söylediysek arkasında durmaya devam ediyoruz. Önce dedik ki çalışanımız alnının teri soğumadan parasını alacak. Yerine getirdik, getirmeye çalışıyoruz. Evet, 30 Mart öncesi de bu arkadaşlar 75 gün, 85 gün geriden maaş almaya devam ediyordu ciddi bir grubu. Ama biz tercihimizi çalışanımızdan yana koyduk. Şimdi o zaman o dönemde müteahhitler öncelikli parasını alıyordu. Şimdi müteahhit firmalara imkanlarımız nispetinde ödeme yapıyoruz. Ama önceliğimiz çalışanlarımız. Değerli arkadaşlar, bu sözleşmenin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ama taşeron arkadaşlarımızı özellikle söylüyorum. Onlara sahip çıkmaya devam edeceğiz. Onlar ne zaman bu belediyede kadrolu oldukları gün biz mutlu olacağız. Onlar ne zaman kendilerini ayrı hissetmekten farklı olmadıklarını gördükleri gün biz mutlu olacağız. Bu bizim bir numaralı ilkemiz. İnşallah o günleri de göreceğiz. Bundan sonra da yaklaşık 4 yıl daha birlikte yol arkadaşlığı yapacağız. Yol arkadaşlığımızın içerisinde sizden beklentimiz sadece Ödemiş'e hizmette emeğinizi esirgememeniz. Sokakta her gün çok ciddi şekilde geziyoruz. Bir kısım arkadaşımızı belki uygun olmayan şekilde gördüğümüz oluyor, görmemeye çalışıyoruz. Ama emeğinize ihtiyacımız var. Sizlerle birlikte biz yaşanılabilir bir kent düşünüyoruz ve bu kentte hep birlikte olacağız. İmkanımız bugün bu kadar, yarın daha çok olacak. Yarın daha çok olacak. O gün çok daha mutlu olacağız inşallah. Hayırlı olsun diyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu sözleşmenin de hayırlı olsun. Şimdi alıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sercan. Sercan Arlak.
Sercan bakalım ya.
Şunu da al. Evet, birkaç